Selam arkadaşlar. Zirve adamı zirvelerde önemli bir nokta, önemli bir işarette tekrar beraberiz. Şurada bir kaplumbağa var. Arka kısmı kafa, burun. Net belli bak. Bu şekil geliyor. Yukarı doğru bakıyor. Şuraya geldiğimizde burada da bir kesme var bak. Şu kesmeyi görüyor musunuz? Burası kesilmiş. Şurada bir V yapılmış. Bakın üçgen gibi. V'nin bu tarafı kısa ama aşağı doğru veriyor. Biraz da üçgene benzetilmiş. Kayanın bir ilişkiye saklamasına benzettim bunu. Şöyle burada bir kesmeler var bak yukarıdan. İnsan eliyle kesilmiş bak net belli. Ama şu kayayı şöyle döndüğümüzde bir şey görmek. Şurada bir kafa var gibi. Tek bir kaya bu. Önemli işaretler de buraya yapılır. Bakın. Şurada bir kesme. Şu az önceki kesme dedim ya, aşağı doğru veriyor. Burada bir acaba karşı tarafa doğru mu bakıyor? Bir daha güzel inceleyelim. Şuraya yön verici vurulduğuna göre aşağı doğru bakalım. Evet. Burada. Kasamız burada arkadaşlar. Şöyle bakalım. Bakın. Şöyle. Kasayı gördünüz. Burayı bir saklama kasamız yapılmış. Önemli bir nokta yine işareti yakaladık. Görüyorsunuz. Kasa burada. Zirve adamı gene gözünden kaçmadı. Mükemmel bir kaya kasası görüyorsunuz. Ben buradayım dedi. İşareti yukarıdan aşağı kanal yapılmıştı. Şöyle baktığımızda bu da bir kaplumbağaydı gördüğünüz gibi. Kasa da orada. Ama saklaması güzel. Bir eşkiyeye benzettim ben bunu, kaplumbağa hazinesi yapık. Biraz da İpek yol yakın yoluna, daha eski ticaretin sağlandığı İpek yola çok yakın bir yer. Mükemmel. Söze gerek var mı arkadaşlar? Ne dersiniz? Ben buradayım dedi. Şöyle bakalım başka bir şey işaret var mı? Şu kayaya bakalım. Burada evet. Burada da bir kafa çıkmış. Şöyle bakın. Görüyorsunuz. Kasanın olduğu yer karşı kaya. Bak kasada burada da V varmış aslında bakın. Yukarıda V ile başladık ya, bak görüyor musunuz? Burada eşit yön. Yön verilmemiş. Kasada aşağıda. Şöyle varmış, kayayı bir araştıralım arkadaşlar bir de. Bir de öyle bakalım.
Bu kaplumbağa süsü verilerek, kaplumbağa normalde topluluğu mezarı temsil eder de bu biraz bana eşkıya işine benzettim ben bunu. Bakalım. Bu kayada sadece birkaç bir işlemler olmuş. Kasa aşağıda arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar, bu tür videoların gelmesini istiyorsanız beğeni atmayı unutmayın. Keşif amaçlı şimdi işaretleri çözüyoruz. Hoşçakalın.